Genel Konseyi'nin bildiri kararını hayata geçirmeye çağırıyor dedi. Farklı ülkelerin Çin'de görevli büyükelçileri Çin'in kalkınmasının doğurduğu neticelerin dünyaya yarar sağladığını işaret ederek Çin'le işbirliğini güçlendirmeyi istediklerini dile getirdi. Büyükelçiler başkent Beijing'de devam eden iki toplantı olarak adlandırılan Çin Ulusal Halk Meclisi ve Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı yıllık toplantılarına dinleyici olarak katıldı. İki toplantıyı üç kez izleyen Güney Afrika Cyprian Cwele, Çin Medya Grubu'na verdiği demeçte Çin'in ekonomik gelişmesini yakından takip ettiğini belirtti. Cwele, Çin'in ekonomik kalkınmasının Güney Afrika ile Çin arasındaki ticari temasların genişlemesine de fırsat sağladığını belirtti. Çin'de tüketici fiyat endeksinin Şubat ayında yıllık bazda %0,7 arttığı bildirildi. Çin Ulusal İstatistik Bürosu tarafından bugün açıklanan verilere göre Şubat'ta TÜFE yıllık bazda %0,7, geçen aya göre %1,0 yükseldi. Yılın ilk iki ayında ortalama TÜFE'nin ise geçen yılın aynı